Herkese merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir pizza tarifi paylaşacağım. Saç örgüsü gibi olacak şekli, örgü pizza diyebiliriz. Çok pratik, çok güzel, hamuru çok lezzetli oluyor. Malzemelerimi hazırladım. Hemen başlayalım. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da ılık suyum var. 2 tane yumurta kullanıyorum. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Diğerini hamuruma ekliyorum. Burada da bir paket kuru mayamla bir paket kabartma tozum var. 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 dolu tatlı kaşığı da tuzum var. Buraya da 4 su bardağı un ölçtüm. Ama yumurtanın büyüklüğüne göre bazen un ölçüleri değişiklik gösterebiliyor. En sonunda açıklamalar kısmına tam un ölçüsünü yazacağım. Ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yoğuralım. Hamurumu matımın üzerine alıyorum. Bunun üzerinde güzelce 7-8 dakika kadar iyice yoğuracağım. Mayalı hamurları ne kadar çok yoğurursak o kadar güzel sonuç elde ederiz. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi ağzını streçleyip 1 saat mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurum mayalandı. 2 eşit parçaya böldüm. Yağlı kağıdın üzerine aldım. Böyle uzun şekil vererek açacağım. Eğer malzemeleri yarı yarıya azaltırsanız bir pizzanız olacaktır. Bu size kalmış. Normalde bu ölçülerden 2 tane çıkıyor.
Bu şekilde oval olarak açtım hamurumu. Burada yazın ketçap yapmıştım. İçine kekik attım. Onu sürüyorum. İnşallah yazın ketçap da yaparız birlikte. Şimdi kaşar peyniri koyuyorum. Üzerine de sucuklarımı diziyorum. Şimdi bu şekilde karşılıklı keserek birbirlerine kapatıp öreceğiz. Şimdi bir sağdan bir soldan bu şekilde alarak kenara ayırdığım bir tane yumurta sarım vardı. İçerisine birazcık sıvı yağ ekledim. Bunu da üzerine seriyorum. Tepsiye alıp 200 derece önceden ısıtılmış fırında kızarana kadar pişireceğim. Pizzam çok güzel bir şekilde pişti. Bakın altı da kızardı, üstü de. Ben onları dilimledim. Şu şekilde servis tabağıma diziyorum.
Servis tabağıma dizdim. Çok güzel bir şekilde piştiler. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.